Arayan soran çıkmadı mı herhangi bir akrabası, yakını falan?
Yakını yok. Ama kimliği tespit edilmiş. Bir pavyonda çalışıyormuş. Oradan da gelen olmadı. Durun, ne yapıyorsunuz? Doktor bey!
Ay bir telefon bulun bana lütfen.
Sakin olun, yatın.
Yok, bir ailenin hayatı söz konusu. Telefon istiyorum. Lütfen. Hepsini öldürecek. Öldürecek.
Hemşire hanım, hasta ajite oldu. Hemen sedatif bir şeyler uygulayalım.
Aklım başımda. Beni bu hale getiren adam büyük bir katliam yapacak diyorum size. Lütfen, lütfen bana bir telefon bulun, lütfen.
Ama burada kullanamazsınız.
O zaman beni buradan çıkarın ne olur. Lütfen. Ay. Oh. Telefonu verecektiniz.
Tabii.
Alo. Civan Gülpınar telefonunu rica edecektim. Gizli mi? Bir dakika. Alo. Mirat Yavuz'un adına kayıtlı cep numarası var mı acaba? Yazar mısın? Evet.
Efendim?
Mirat Bey. Özlem ben.
Evet.
Diyar yaşıyor mu?
Evet ama siz?
Hastanedeyim. Şirzat kayıtları bulmuş. Beni darp etti. Öldüm sanıp bırakıp gitmiş herhalde. Komadaydım bir haftadır.
Ne oluyor Mirat?
Mirat ne oluyor?
Diğerler tehlikede, Şehrazat izlerini bulmuş olabilir. Polisi ara hemen, Hülya'nın adresini ver hemen.
Aman Allah'ım. Alo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.